Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bir aramızda arabacımız daha var. Çorlu Karavan'da. Şimdi onu da size anlatacağız. Necdet abimle beraber tekrar. Evet Necdet abicim, bu aracımızı da anlatalım.
Merhabalar.
Merhabalar tekrar.
Merhabalar. Ee, camper modelimiz iki bin, iki bin on beş model yüz seksen binde ekspertizi tarafımızdan yaptırılmış.
Kaç model? Evet. Evet.
Ufak tefek sıkıntıları giderilmiş ve akabinde işte pastası, cilası, kuşağı, boyası derken araç biniciye hazır hale getirilmiş. Akabinde aracın imalatına girmişiz. Araçta dört yirmi beş Fiamma tente var. Truma B on boiler var. beş K W'lık bir Webasto var, ortam ısıtıcı. Ee, iki bin wattlık Thomson invertörümüz var. altı yüz otuz wattlık mono panelimiz var. İşte M P P T'si ile D C D C şarjörüyle e, dört yüz jel aküsüyle şahane güzel bir elektrik odamız mevcut. Thetford'un e, kasetli tuvaleti var. iki yüz litre temiz, yüz on yüz on iki yüz yirmi litre atık su depomuz var. Ve klasik bir modelimiz var.
Evet.
Girişte mutfak, girişte
Ben gürültüden duyamadım abi, kusura bakma.
tabii, tabii çok gürültü ortam var.
Evet.
Mutfak tezgahımızda şık bir
Evet.
Thetford'un yan ürünüdür. Ken marka.
Thetford.
Bir de böyle evyemiz var. İnsanlar evyeyi bazen böyle sembolik koyuyorlar. Arkadaşlar evye karavanda bir yıkama kabı gibidir. Yeşilliklerinizi, meyvelerinizi bu evyeyi güzel temiz kullanarak eğer derin tercih ederseniz bu evye size güzel bir yıkama alanı olur. Bakın bu tası sembolik yapmayınız.
Evet. Evet.
Burası önemli. Ee, yangın dedektörümüz var.
Burada bir ilave,
Ee, alanımız var. Şurada kalkıp şuraya masayı devam ettirir.
evet. Küçük bir gözümüz. Evet. Dönerli koltuklarımız
Evet, iki tane döner koltuğumuz var.
ve basto çıkışı.
Aracın son derece temiz ve güzel bir göğsü olduğu için bu araçta hiçbir göğsüne dokunmadık.
Bir oynama yok.
Oynama yapmadık.
Tamam. Renk değişikliği de yok.
Bu masamız e, seyyar, e, kalkıp boydan boya güzel bir bir doksana ulaşan, evet bir doksana yetmişlik bir e, yatak elde ederiz.
Evet. bir doksan ölçüleri var. Evet.
Antrasit ve biraz damarlı bir çalışma yaptık. E, duvarlarda görüldüğü gibi yine gri'nin güzel bir tonuyla koltuk ve döşemelerle bunları destekledik.
Evet.
Önde bir kırka kırk
Evet.
Hekimiz mevcut. Orası bir saklama alanı olarak kullanılır.
Şöyle bir saklama alanı.
Burada bir klasik e, Çorlu karavanın kendisine ait bir mekanik tablo var.
Evet.
İşte bunlar <clears throat> e, marin sigorta dediğimiz şeyler, açma kapama işlemleri, temiz su, pis su göstergeleri, voltaj göstergesiyle muntazam bir şey.
Hı hı. Evet, bu koltuğun altı elektrik tesisatı.
Bu koltuğun altı her zaman olduğu gibi elektrik odası. Bu da dört yüz amperlik bir akü var.
Evet.
D C D C şarjörü var. iki yüz yirmi switch var. Ee, iki yüz yirmi volt, e, iki yüz yirmiden on ikiye şarjör var. Yani bir elektrik odasında olması gereken her şey var. Buranın tuvaleti son derece şık ve ferah.
Evet.
Bakın camper'da az rastlanır bir ferahlık. Yine fanlı, çift fanlı.
Çift taraflı. Evet. İki.
İşte bu aynı zamanda berber musluğu diye geçer.
Hı hı.
Atalardan kalma.
<laughs> Evet.
Çektiniz mi yıkanırsınız.
Evet.
Arka yatağımız, bu araç üç artı bir.
Bu araç kaç kişilik bu arada Necdet abi? üç artı bir.
Evet. Arka yatağımız yüz seksen
Şöyle ben geçeyim. yüz seksen.
beşe yüz otuz.
Evet. Burada da bir ikimiz var.
Evet.
Tamam. Şöyle burada bir boy aynası var arkadaşlar.
Evet.
Şöyle. Burada gözlerimiz, çekmecelerimiz.
Evet. Çekmecelerimiz. Burası büyük malzemeler için.
Evet.
Bunlar kaşıklık,
Oo, gayet de büyük abi burası. Çok güzel.
tabaklar, bardaklar, her şey. Dolabımız orijinal.
Şöyle
Evet.
gösterelim.
Orijinal on iki volt. Mobicool. Bunların hepsi enerji sarfiyatını minimuma düşürmek için yapılmış uygulamalar.
Evet. Evet. Çok güzel. Burada da arkadaşlar şöyle görün.
Boy dolabımız.
Boy dolabı.
Yukarısını kiler olarak düşünebiliriz.
Burayı. Evet. Çift kapaklı.
Evet, burası da yine mutfağın üstünde bir tezgah. Bayanlara dedim ya, dolap yap, saklama alanı yap, doldururlar, bulurlar. Yani bayanlar derken sadece düşman <laughs> olmayalım, erkekler de aynı şekilde.
Kesinlikle. Peki Necdet abicim, bu aracın ederi nedir? Kaça satıyoruz bu aracı?
sekiz yüz doksan dokuz doksan bin lira fiyat koyulmuş.
sekiz yüz doksan dokuz.
Evet. Aracın şöyle bir özelliği var. Yani
Evet.
kalite ürünlerden mücehhez. Yani bunun donanımındaki bütün malzeme karavanla ilgili malzemeler.
İthal malzemeler.
Tabi, tabi.
Evet.
Yani havalandırmaları, camları, aküleri, elektrik odasındaki diğer cihazlarıyla hepsi tamamıyla dış kaynaklı.
Çok güzel. Evet.
Evet.
Necdet abicim bir de bagajımıza bakalım.
Bakalım.
Ondan sonra.
Bagajımız e, adına maraton kapak dediğimiz bagaj iptali ile şekillendirilmiş.
Evet. Evet. Tamam.
Çok kolay açılıp kapanabilen
Evet.
bir bagaj. Burada mecburen bunu küçük tuttuk.
Evet.
Evet, şimdi pardon. Karşı.
Evet, burada büyükçe bir alanımız var.
Turma B on boilerimiz.
Evet.
Sıcak su. Dakikada yetmiş derece on litre bize su üretir. Burası orijinal doldurulabilir tüp alanımız. Altında menfezi vardır.
Evet. Yalnız burası çok güzel kapanmış abi.
Evet, burası da işte tenteni, seyyar masanı ya e, sandalyelerini, katlanırlarını koyabilmen adına bir şey.
Çok hoş. Evet. İstenirse buraya da bir kapak yapılabilir değil mi?
Tabii tabii işten kullanmak adına baya geniş ferah bir
Tamam. Çok güzel. Evet.
bagajımız var.
Ellerinize sağlık. Çok güzel.
Bu aracımız da böyle.
Evet. Arkadaşlar şöyle dışını göstereyim. Dış aydınlatmalarımız var. Yine Sanel marka. Camlarımız.
Dış aydınlatmamız çift.
Berhemi.
Bir burada bir önde.
Evet, bir tane de önde mevcut. Şöyle. Şu aracı ben size dışarıdan da bir göstereyim.
Bu dış aydınlatmalar yanmıyor mu abi ya?
Şöyle.
Evet. Dış aydınlatmaları da yaktık.
Evet. Evet arkadaşlar, bu aracımız da satılık. Düşünenler için Çorlu Karavan. Aracın fiyatını verdik. sekiz yüz doksan dokuz bin lira.
Evet.
Bana her türlü ulaşabilirsiniz. Çorlu Karavan'ın da iletişim bilgilerini paylaşacağım.
Evet.
Oradan gereken bilgiyi alırsınız. Necdet abicim çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için, paylaşımların için.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim. Vazifemiz.
Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.